Bu ne kanka? Bizim takım full plat, karşısı diamond.
<laughs> Bizim takım full smurf. <laughs> Biz, bizim takımda şey doksan red smurf dört kişi. Bir tane top lane'de şey var.
Bu ne oğlum, bizim takıma bak. Yalnız ben koymuşum takıma.
Ya koydun ya. Benim seksen. Arayıcı alıyoruz herhalde ya. Invite ediyorsak.
Sky, sky. Ay Smurf.
Yes, yes. beş kişi mi bekliyoruz ya? O da olur bak. beş kişi de bekleyebiliriz. Aatrox artı ben varım.
Bence de ya.
Yukarıya ward atmadım ama. My own plus. Aa, aa.
Ananı çık çık.
Yukarıdan girmişler.
Bunlar kalabalık. Bizimkisi base attı.
Görüş yok ki burada.
Tam yok da yürümesin. Sen de rakibin ormanına mı girsen acaba?
Hı hı. Direkt kurtlarına gireceğim.
Şuraya yürüsene. Aynen. Beklememiz hata bence.
Yonara gördü beni. Koyayım ben böyle oyunu ya.
Çok bekledin kanka bu trip push'ta ya. Orada durma mantıklı mı? Yarraydın. Oo kanka ne oluyor? Koy flash'ı bence.
Yok attıracağım önce ya.
Koy ya.
Sonra atacağım.
Bak bakayım adam orada mı?
Ah, adam dümdüz redde başlamış olabilir. Aslında üç kişi yürüsek şey olurdu ya.
İyi yaptın da kaybetmediler kanka.
üç kişi yürüsek vururduk. dört kişi yürüsek. Evde büyük ihtimal kendi redinden başladı. Aynen.
Oğlum kalkan mı açtın ikinci skill'i kanka, gözünü yağını yiyeyim ya.
Ölmezsen iyidir be gülüm. Dayan bakalım biraz. Ölmeyeceğim. Hiç, hiçbir şey yapmayacağım ben. Adamın zaten şey yok. Kestik adamı. Smart diptiğimiz şeyde koşabilirim.
Adam şu an diyor ki bu yanımdaki Caitlyn diyor, hayatımda gördüğüm en iyi Caitlyn.
Aa, çok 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 kötü bir enti. Close. Direkt şuradan E basarsam daha hızlı gidiyorum herhalde direkt ya. Herkesin de fazla çünkü.
Kazanmamız gereken şeyler var.
Bizim adam flash E'yi failledi.
Aferin lan Aatrox. Ah.
Dövdün bence, dövdün oğlum hadi. Şunu döndü.
W döndürse iniyor.
Şu. Şu. Çok iyi.
Gayet iyi. O zaman ben bir tur clear atıyorum ya.
Bence Drake başlayabilirsin şu an.
Tut tut tut.
Ben çok güçlüyüm. Tek kılıcım var.
Tut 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 tut.
Adamda tırpan var. Buraya push atıp direkt girebilirim.
Ben mavi side tam dönmedim ya. Top ve mid yardım edeceğim diye.
Bence gene de şu an startlasan iyi değil mi? Grab'lara da karmayı alırsın. Öyle mi yapacağım? Sen biliyorsun.
Yan pire tekleyeceğim, auto alacağım. Mid'e ya da topa gank bakacağım. Sonra bot lane'inize arkanıza geleceğim.
Kanka fena low'lar ya.
O zaman dümdüz yan pire alıp şeye gidiyorum ya. Size doğru geliyorum. Flash'ım dönecek zaten.
Bu sayıda oynasam var ya biraz. Yemin ediyorum tecavüz ederiz adam.
Oyun başı anlık oldu ya. Yoksa o side oyuncu. Geliyorum ya.
Evelynn gelecek bize.
Tam evinin şu anda Gromp'una vuruyor zaten. Ben bunun üstünü force attım.
Çok demeyin. Öldün mü? Öldün kanka. Ya Yunara falan da geliyor büyük ihtimalle.
Ben iyi oynadım buraya ya. Bizimki de iyi oynasın.
Yunara geliyor.
Tamam. Gelsin. Ben gidip adamın şeyini alacağım.
Bayağı iyi oynadı. Hadi lan ulti bastım. Çok iyi. Ama bura bayağı iyi oldu ulti. Ulti iyi geldi benim.
Tam bu da var. Bunu da alacağım var.
Freeze atacak ama kanka. Freeze atmasın. Tamam.
Orada doksan altı sene daha var. Geldim. Focus şu. Ben base atıyorum.
Ultisi dönmüş olması gerekiyor da flash yok ya. Sanki havasını yardım güzel.
Burada annemle konuşurken.
<laughs> Ya önceki takıma göre bu takım nimet gibi geliyor değil mi?
Evet, yanımdaki eleman Skinwalker olmayınca keyifli.
Thresh geldi bu arada.
Fark et. Yemedi kanka, yetmedi.
N T dediğimiz olaylardan.
Evet.
Top lane'de shutdownlar bütün verildi.
Aş.
Oyun uzayacak gibi.
Karma yetişsem de bir şey yapamazdı ya herhalde. Ondan dolayı yürümek istemedim. O Silas'ın inte bak. Düşük kulüplerde inte muallimi orası. Aynen. Oh, iki tane shutdown aldı herif.
Yunların taşıyacak oyunu.
Yarrağımı taşıyacak ona var ya. İki tane vuracağım.
No, ama eşyası çok kötü. Eşyası çok kötü. Tamam kabul.
İki tane vuracağım ona.
Geliyor. Geliyor. Oyna bunu.
Ultisi yok. No var. Ultisi yok da bunun oynadığı oyuna bak.
Normalde burası base tempo için de.
Lan sen büyüdün de abi mi oldun? A**ı mu topu? Kanka hadi git kes. <laughs> Oğlum her şeyi tutturdum herif amına. Bir tane basic bastı sadece adama.
Evet. Dokunma. Tamam. Ne yapıyor bu?
Ben de resete resetliyorum. Skill'lerim yok zaten, bastım var mı?
Ne yapıyor?
Ayakkabım yok. Çıplak ayak geziyorum vadede. Güzel.
Kımıldayamıyorum ki ama. Soba bak. Bir de bana gölge vermiyor ki. Darkin veriyor. Neden? Çünkü eveli yakıncı.
Thresh'i uzakçı mı sayıyor, yakıncı mı?
Uzakça. Bence o kırılganlığa göre verse daha iyi ya Darkin gölge. Ne bileyim yani. Thresh'ten yakıncı alsam daha iyi olur. Thresh sonuçta.
Bence yakıncı uzakçı iyi ya. İyi mantık yani. Dakika on beş olsa da F F atsalar.
Bunlar F F atması kolay kolay ya.
Oha.
Ne oluyor şimdi bu? <laughs> Thresh niye arkasında cover'a geliyor bu? Sana doğru geçiyorum.
Şunu gel. Geldim geldim.
Geliyor. Adam ağlıyor nedense. Ne yapıyor bu?
Kuleyi al da bana da gelsin. Ne bileyim.
Yakalarız orada, benim sorunum da var. Hep bir kaçarlık peşinde adam ya.
Gelmiyor değil mi bu dakikada Blue?
İki ejder dakika değil.
O nereden bilsin? Nob'un teki.
Abi ben ben niye kendi ormanımda sıkıştım?
Kendi ormanın?
Kendi ormanım orası bas be.
<laughs>
Ananın ama.
Oha.
Kafasını yardı. Güzel.
Adam ballı ya. Her şey tutuyor amına çaktım.
Burası yine yoğun alıp ki toplamaca.
Erken atlayıp kuleyi tanklasaydı ölmeyecektim ya.
Dominik, Dominik. Dominik, Dominik.
Ben kendi ormanımda sıkıştım, onu gördüm sadece.
Yarın bu yüzden kanka.
Oğlum çarıksız çarıksız geçiyoruz, geziyoruz.
Berkan mı oynuyor?
Yarım saattir baksana benim tipe.
Bizim support
Çıplak ayak,
Kritik iki tane daha. Bir daha ayakkabı, krit artı ayakkabı. Boom.
çıplak ayak gidiyorum aga.
oğlum bizim bizim support niye oyundaki en az kill katkısı sahip? Bu support değil mi?
Demek ki değil.
Sigma Caitlyn build.
Oğlum elim kalkmıyor kanka.
Bizim takım fazla şımardı.
Ayakkabı satıyor.
Aldık aldık. Ayakkabı değil oğlum. Doran satıyorum. Sikmişim Doran'ı.
Ses versek dönüyorlar ama.
Oo. Şey. Trash Faker'a dikkat et.
Ben orman dönmeye gidiyorum ya. Bizim takım
Tamam aga bir de bombardıman aldık mı?
Voley vurmam.
Oh. Domalanzi skilatçı. Tamam elli tane shutdown verdik. Herifler bizle aynı item. Şimdi ejder alabilir miyiz artık?
Tam ejderi de geliyor. Objektif oynayan benim. Shutdown veren sizsiniz. Ben shutdown'ı alacak kadar ki kalmadı bana.
Oha.
Pozisyonlarım benim kötüydü hep.
Caitlyn'e donanma da şey bunu.
Bir hasar testi be. Ananı sikeyim.
Bizim adamda fazla midde sadece M C var.
Oh shit.
Bence orası
Abi pinkle kanka.
Oğlum ne
Face'ten ping at.
Volibear'ı kesmek değil miydi ya?
Oğlum iyi koydu herifler ha.
O Savior J Thresh oynuyor.
Neyse Yunara taşıyacak kanka. İki tane vuracak herif.
Yok.
Ben sana diyeyim. Adam benimle aynı aynı level olmuş.
Önemli değil.
Ben Yunar'ın o skinden soyunmam dışında sıkıntı yok ya.
Ultisi yok Evelynn'in.
Yok da. E, E'mi veremiyorum. Hani E dönmüyor. sekiz saniye.
Suçlarımdan biri. Haydi startladım ben ya.
Startla startla. Gelemez zaten. Ben hızlı geliyorum. Çok fazla flash attıkları için yoruluyorum ben ya. Genel.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Oğlum Aklımın çaldığı cana bak. Ben de ben de. Oğlum onu yürüseydin ya.
Fazla kansersin ha.
Bir tane vurayım mı ya? Zınk. Tamam adam yarı E P.
Devam ediyoruz herhalde buradan ya. Ama evi doğacak. beş S beş atacağız.
Oğlum siz çözdünüz.
Adam base'e yolladım amına koyayım.
Ben Yunar'ı direkt tekledim ya. Güzel. Güzel. G G V P.